Merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Mersindere Mahallesi'ndeyiz. Sinan'a teşekkür ediyorum. Binanın dış cephesini gösteriyor. Bugün size iki yüz yetmiş metrekare arsa içerisinde dört oda, bir salon, açık mutfak, ebeveyn banyolu, giyinme odalı değerli arkadaşlar. Tam müstakil, tam bağımsız köşe başı bir villadan bahsediyorum. Denize sadece ve sadece iki yüz elli metre mesafede değerli arkadaşlar. Aydın Didim Mersindere Mahallesi'ndeyiz. Tabii çam ağaçlarımız da e, gerçekten güzel büyüdü. E, limon çamları tabii biraz e, budanması falan gerekiyor. Dediğim gibi köşe başındayız. Dış cephesi şu anda hem beyaz hem antresit renginde boyası yapılmış, pergülesi yapılmış, son derece geniş, ferah bir terasa sahip değerli arkadaşlar. Aynı zamanda otoparkı da var. Denize yakın olduğu için de havuz yapılmamış. İstenilirse bir havuz da yapılabilir değerli arkadaşlar. Bahçe kısmına baktığımız zaman yani bahçe duvarları taş duvarlarla yapılmış, loca tuğlalarla üstüne dekore edilmiş, iç kısımlarına da flaşör lambalar yapılmış. Tabii kaldırım payı da yapılmış. Yani altyapısı tamamen bitmiş. Bütün e, her tarafı, bütün yollar, sokaklar, caddeler parke taşıyla döşenmiş. Şöyle geniş caddelere sahip değerli arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi köşe başı, biz otopark girişinde giriyoruz. Tabii yaya giriş kısmımız da ön tarafta. Otopark girişine girdiğimizde tabii etraflıca dolaşacağız. Otopark alanımız mozaik desenli kalebodur döşenmiş değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzelce aracı, ara, aracımızı buraya park ediyoruz. Tabii bitkilerle de ara bölmesini kapatmış. Bitkiler, bitkiler de gayet güzel olmuş. Devam edeceğiz. Salondan çıkış için burada bir veranda alanımız var. Tabii aynı zamanda çimlerimiz, limon çamlarımız, gül ağaçlarımız mevcut. Tabii e, müteahhit firma bu şekilde yapmış. Siz istediğiniz şekilde bu bahçe alanını değerlendirebilirsiniz. Tabii son bir buçuk yıldır bitti. Sıfır yapı, hiç oturulmadı. Satışa hazır, kat mülkiyetli ve iskanlı değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada da yaya giriş kapımız var. Hadi mahalle nasıl? Mahallede son derece güzel elit insanlar, gelir seviyesi, kültür seviyesi yüksek olan insanlar oturuyor değerli arkadaşlar. Neden böyle geziyorum? Tam bağımsız, tam müstakil olması açısından detaylıca gezmeye çalışıyorum. Dalmaçya dediğimiz malzemelerle dış cephesi izole edilmiş, üzerine granit boya kullanılmış. Bahçe alanımız bu şekilde. Tekrar otopark alanının kısmına geldik gördüğünüz gibi. Hemen çelik kapının girişindeyiz. Çelik kapımızı açıyoruz. Ee, ufak bir koridor oluşuyor. Son derece güzel bir portmantomuz mevcut değerli arkadaşlar. Sinan kardeşimi içeri davet edeceğim. Çelik kapımızı kapatıp detaylı bir şekilde anlatımını yapacağım. Gördüğünüz üzere çok amaçlı, çok kullanışlı bir portmantomuz mevcut. Yani vestiyer alanımız, altta ayakkabılık. Burada da çok amaçlı, çok kullanışlı raflar kullanılmış. Alt kısmına baktığımızda değerli dostlar hemen giriş kısmında bir banyo alanımız var. Sinan kardeşim gösteriyor. Şu anda sizlere porselen seramik döşenilmiş. Çizgili siyah antresit renk Ve beyaz ağırlıklı kullanılmış değerli arkadaşlar. Sürgülü duşakabinimiz, klozet alanımız, Hilton dolabımız, çift açılımlı vasıtas penceremiz mevcut. Şimdi salon kısmına girdiğimizde son derece geniş, ferah bir salona sahibiz değerli arkadaşlar. Her iki e, cepheden de e, bahçeye çıkış sürgülü kapı verilmiş. Televizyon ünitesi buraya düşünülmüş. Alçı dekorasyonla dekore edilmiş. Klima tesisatları duvarların içerisine düşünülmüş. Açık mutfak demiştim. Açık mutfak şeklinde böyle Sinan kardeşim hemen mutfak kısmını böyle detaylı bir şekilde göstersin. Tavanlarda led ışıklar, spot lambalarımız mevcut. Mutfak dolabı tamamen akrilik malzeme kullanmış değerli arkadaşlar. Hani bazen YouTube üzerinde inşaatçı e, bütün malzemeleri tanımıyorum. Bazı arkadaşlar böyle akrilik malzemeyle lak ediyorlar. Lake değil değerli arkadaşlar. Bunlar kaplamalı, beyaz, düz beyaz, parlak beyazdan akrilik dediğimiz malzeme. Yani iç kısmı suntalam, üstüne de e, akrilik malzeme kullanılmış. Tabii kenarlarında da ütü şeklinde bantlarla kullanılmış. Gayet güzel bir mutfak. Tezgahımız granit. Hemen burada çok amaçlı kullanışlı raflar var, çekmeceler, bulaşık makinesi yeri, e, fırın, set üstü ocak, davlumbaz, e, aynı zamanda buzdolabı. Buzdolabının hemen yanında da gene çok amaçlı, çok kullanışlı raflar mevcut değerli arkadaşlar. Zemin döşemesine baktığımız zaman zemin döşemesi yüz yirmi altmış, antrasit renginde porselen. Tabi buradaki merdiven altını nasıl değerlendirmiş? Hem dışarıda baktığınızda e, kitapın altına da kiler tarzı, kiler tarzı değerli arkadaşlar. Şöyle kaydıraklı, hemen Sinan kardeşim göstersin size. Tabi burada kamera kayıt sistemleri falan hepsi mevcut. Binanın, binanın dört cephesinde kamera kayıt sistemleri mevcut değerli arkadaşlar. Binanın tamamında panjur sistemleri mevcut, sineklik sistemleri mevcut. Tavan yüksekliği ideal, e, güzel. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Yani triplex'ten bahsediyoruz. Zemin bir ve müştemilat kısmı yukarıya doğru çıkarken son derece geniş ferah basamaklarımız mevcut. Bej mermerlerle yapılmış, açık renk boyalar kullanılmış. Tabi alüminyum korkuluklarımız var. Merdiven aydınlatması için de gördüğünüz üzere şöyle çift açılımlı, çift açılımlı güzel pencereler kullanmış. Camları da buzlu cam kullanmış. Spot lambalar verilmiş sensörlü bir şekilde. Dediğim gibi dört artı bir ebeveyn banyolu ve giyinme odalı. Yukarıya çıktığımızda üst kat tamamen laminat parke değerli arkadaşlar. Giriş kısmında sağ-, sağlığımız mevcut. Hemen ilk yatak odasına gidiyoruz. İlk yatak odasına geldiğimizde çam sarı laminat parkesi döşenilmiş gördüğünüz üzere. Açık renk boyalar kullanılmış. Tavanda gene led ışıklar ve spotlarımız mevcut değerli arkadaşlar. Hemen spotları gördüğünüz üzere açtım. Led ışıklarımızı da açtım. Dediğim gibi bütün klima tesisatlarımız duvarların içerisinde. Odalar gerçekten çok büyük. Hemen ön tarafta da güzel bir e, Fransız balkon düşünülmüş. Alüminyum korkuluklar camlarla kapatılmış.
Caddeye bakıyorsunuz, aynı zamanda köşe başı dediğim gibi. Hani ebeveyn banyolu ve giyinme odada demiştim. Sinan kardeşim hemen beni takip etsin. Gördüğünüz üzere Hilton dolabımız, klozetimiz ve duşakabinimiz kaydıraklı gördüğünüz gibi. Çift açımlı vasıtas penceremiz mevcut. Tabi burada bir kapı daha var. Hemen onu da açalım değerli arkadaşlar. Giyinme odalı dediğimde hemen şöyle kapıyı kaldırdığımızda son derece güzel bir gardırop alanımız var. Giysilerinizi, elbiselerinizi, havlunuzu buraya yerleştirebiliyorsunuz. Tabi burada eksik olan ne? Sürgülü kapak var. Onlar da en kısa zamanda takılacak değerli arkadaşlar. Yani birinci odamız bu şekilde. Hem giyinme odası, hem ebeveyn banyosu, hem odanın genişliği son derece ferah. Bu arada ben hızlı bir giriş yaptım. Fiyatını söyleyemedim değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatını hemen söyleyeyim ki yorumlar kısmında biliyorsunuz eleştiriliyorum. Bu güzel villamızın fiyatı altı milyon iki yüz elli bin Türk lirası değerli arkadaşlar. altı milyon iki yüz elli bin Türk lirasına iki yüz yetmiş metrekare arsa üzerinde dört artı bir tam bağımsız, tam müstakil bir eve sahip olabilirsiniz. Denize sadece ve sadece iki yüz elli metre mesafede değerli arkadaşlar. Hemen ikinci odaya geldiğimizde gene led ışıklarımız, spotlarımız var. Gene klima tesisatlarımız duvarın içerisinde. Odalar gene fevkalade büyük ve geniş değerli arkadaşlar. Işık aydınlatma için ve e, güzel bir sürgülü kapı yapılmış. Buradan da bir balkon alanımız var. Balkona çıkışımız mevcut değerli arkadaşlar. Caddeye cepheyiz. İkinci odamız bu şekilde. Ne yapıyoruz şimdi? Birinci katta üç tane yatak odamız var. Üçüncü yatak odasına geçeceğiz. Üçüncü yatak odasına geldiğimizde gene son derece ferah, geniş yatak odamız mevcut. Ee, yola bakan cephede bir e, penceremiz mevcut. E, ışık aydınlatma açısından buradan da balkona çıkışımız var. Ee, güzel, rahat edebileceğiniz, rahatlıkla üç dört kişinin oturabileceği bir balkona sahip değerli arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi hemen burada bir genel banyomuz var. Ebeveyn banyoyu tanıdık. İkinci genel banyo. Çünkü bir banyomuz aşağıdaydı takdir ederseniz. Şimdi ikinci genel banyoya geldiğimizde gene fayanslara baktığımız zaman porselen, yani cam seramik değerli arkadaşlar. Gerçekten kaliteli seramik kullanılmış. Tabi e, tavan, banyo tavanına baktığımız zaman bordeks malzemelerle tavanı biraz düşürmüş, spot lambalar verilmiş. Burada siyah temper cam düşünülmüş duşakabin için. Sürgülü kapı verilmiş. Klozet alanı hemen buraya düşünülmüş. Üstüne de çok güzel bir vastas penceremiz mevcut. Gene burada bir Hilton dolabımız var. Evyemiz, aynamız, tabii çamaşır makinesi de burada kabin içerisine alınmış. Gerçekten mükemmel bir şekilde dizayn edilmiş. Aynanın üzerinde de bir lamba düşünülmüş değerli arkadaşlar. Ben bunu yakamadım. Yani led ışıklı bir lambamız da mevcut. Birinci katımız bu şekilde. Şimdi müştemilat kısmına çıkıyoruz. Terasına bayılıyorum. Gerçekten çok güzel bir terasa sahip değerli arkadaşlar. Yukarıya çıktığımızda yine merdiven tavanını aydınlatmak için penceremiz mevcut. Korkuluklarımız mevcut. Aplik lambaları mevcut. Tabii yukarıya çıktığımızda ben odaya ve terasa gitmeden hemen şurada bir sağlık alanımız var. Onu söyleyeyim. Tabii e, çatı arasında bir depo alanımız var. Yani bunu odadan saymıyorum değerli arkadaşlar. Burada bir kilerimiz var. Sinan kardeşim şöyle kilerin içerisinde göstersin. Evde malumunuz biliyorsunuz çok fazla eşya olduğunda burada stok edebiliyorsunuz, saklayabiliyorsunuz. Halen sandığın içerisindeyiz. Tabii sandığın içerisinde Sinan sen burayı alabilir miyim kardeşim? Şimdi sandıktan odaya girmeden terasa çıkışımız var değerli arkadaşlar. Yani birisi odada yatarken rahatsız etmeden buradan direkt terasa çıkıyorsunuz. Üçüncü genel banyomuzu gösterelim sizlere. Üçüncü genel banyomu Sinan kardeşim şöyle göstersin. yüz yirmiye yüz yirmi güzel bir duşakabinimiz, klozet alanımız, çift alçılı vastas penceremiz ve e, Hilton dolabımız mevcut. Terasa çıkmadan dördüncü odaya geçiyoruz değerli arkadaşlar. Dördüncü odaya geldiğimizde yatak başları banyo şeklinde düşünülmüş. Tabi bu arada e, her odada televizyon sistemimiz mevcut, kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş, internet, fiber bağlantısına kadar en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş değerli arkadaşlar. Dördüncü odamız bu şekilde. Terasa da odanın içerisinden de çıkabiliyorsunuz. Şimdi teras kısmına çıkıyoruz değerli dostlar. Teras kısmına çıktığımızda kırk beşe kırk beş yarım mat e, seramikler döşenilmiş. Yarım mat yani kaymayan cinsten. Tabi pergole yüksekliği gayet güzel yapılmış. Bordex malzemeden yapılmış. Sinan şöyle köşe başı olduğunu size göstersin değerli arkadaşlar. Tabi burada da gene bir kiler alanı düşünülmüş. Yani teras çok fazla. Burayı da bir kapalı alan düşünülmüş. Gördüğünüz üzere elektrik tesisatları falan kullanılmış. Burayı ne yapabilirsiniz? Burayı e, şu anda görmüş olduğunuz gibi camlarla kapatılmış ya. Burayı söküp komple katlanır cam yaptığınızda kış bahçesi yapabilirsiniz. Aynı zamanda burada da bir mutfak tezgah yerini hazırlamış arkadaşımız. Tabii kullanım açısından siz nasıl isterseniz hem elektrikleri, pis su gideri, temiz su gideri, yani her şeyi hazırlamış değerli arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Mersindere mahallesindeyiz değerli arkadaşlar. iki yüz yetmiş metrekare arsa içerisinde tam bağımsız, tam müstakil. Yani e, özel otoparklı, geniş bahçeli, denize sadece ve sadece iki yüz elli metre mesafede e, güzel bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım siz değerli dostlarımız da beğenmişsinizdir. Tabii fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel evimizin fiyatı, bu güzel villamızın fiyatı altı milyon iki yüz elli bin Türk lirası değerli arkadaşlar. altı milyon iki yüz elli bin Türk lirası. Tabii Didim sınırları içerisinde, Didim sınırları içerisinde ufak bir daireniz veya ufak bir arsanız veya aracınız varsa takasımız da söz konusu değerli arkadaşlar. Yani Didim sınırları içerisinde herhangi bir gayrimenkulle takasımız söz konusu. Aynı zamanda e, araçla takastan alabiliyoruz. E, dediğim gibi Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.